Oo kızlar, ne yapıyorsunuz? Bugün videomda bu tek atma taktiği var ya, onu tekrardan yapacağım. Bazı kişiler işe yaramaz falan dedi. O dokuz yüzde vurmuşsun dedi. Onunla vurmuşsun dedi. Ben de bu kez tek tek vuracağım. Taktiğimizde daha önceki videomu izlediyseniz zaten oyunun beleş verdiği veyahut standart olan bunları karıştırıp basılmamış şekilde kadroya alıyoruz. Ben birkaç oyuncu sildiydim. Kadro bozulmuş. O yüzden şimdi tekrardan oyuncuları alacağız buraya. Kadroyu bu şekilde ayarladım. Şimdi gidelim top açılımına başlayalım. Şimdi ilk olarak Suarez'e gireceğiz. Önce direkt en sağa doğru gel, kaydır kaydır aşağı in, özelliklerine bak. Gel sola geri, bir daha gel. Bütün özelliklerine bak. Geri tekrardan sola. Sola gel, aşağı indir, geri çık. Şimdi de aynısını Villa'ya yapacağız. Villa yaptıktan sonra da Torres'e de aynılarını yapacağız. Bu dediğim gibi yapın. Evet, o işlemi tamamladık. Şimdi Torres'e girip çıkacağız. Villa'ya gireceğiz, çıkacağız. Suarez'e girip çıkacağız. Bir daha Suarez'e girip çıkacağız. Ondan sonra tekrar Villa'ya girip çıkacağız. Bir, bir daha Torres'e girip çıkacağız. Ve duracağız burada. Bir kere internet internet şey yapacağız. Mobil veriyi kapatıp Wi-Fi, Wi-Fi'yi kapatıp mobil veriyi açacağız. Hazır iptal, hazır iptal. Bir daha üçüncüye basarken mobil veriyi kapatıp Wi-Fi açacağız. Haydi. Geliyorum. İçinde bir şeyler parlıyor. Hadi bakayım. Tamam, ilk yapmaya çıkmadı zaten, bu üçüncü denememiz. Tamam, bir daha yapalım haydi. Evet, hazır iptal, hazır iptal, hazır internet, interneti veri, mobil veri aç. Haydi. Aha yanıyor vallahi, gelir İnşallah gelir la, haydi la. Kim geliyor? Ee, özel oyuncu mu verdi? Kimseye vermedi ya. Puh, senin gibi oyunum ben. Tamam. yüz M C'miz kaldı. Haydi bakayım. üç akma, üç yüz M C vardı. Son şansımızı da deneyelim. Ulan son hakkımızda ben buna güveniyorum. Haydi çık la, haydi haydi. Evet. Wi-Fi kapattık. Mobil veri aç. Wi-Fi içinden geçtim oyunun. Mobil veri aç. Yanlış yaptık. Neyse hadi açak. Açılırken Wi-Fi aç. Lan tekrar dene dedik. Çok kötü oldu da. Haydi. Gene bir çöp çıktı lan. Çöp çıktı neyse. Olsun, özel oyuncu gene bak. En üstlerden çıkarıyor. M C almadı. Ben bir yüz otuz M C daha alıp geleceğim. Bekleyin ben oğlum. Ben onu da alacağım. Ben onu çıkaracağım. Bu taktik, çünkü güveniyorum bu taktiğe.
Şimdi biz bunu açtık. Olmadı. Şimdi biz paramızı yatırdık. yüz M C'miz daha var. Bir şey yapak. Kadroyu ayarlayayım ya. Belki yamuk yumuk oldu ya. Sol kanat, sol, sol açık sol kanat falan oldu. Onu bir düzelteyim ben ya. dört iki iki kadrosunu yapayım. iki dos iki U S iki S F. Bir de öyle deneyelim bakalım. Öyle bir şey yaptık efendim. Şimdi Ziyech'i O S'yi alalım. Tamam. Şimdi de böyle gidelim, bir top açılımı deneyelim bakalım. Bu kez hissettim. Daha önce iki tane açtım. Buradan üç tane şimdi açtım. Toplamda beş tane açtım. Ve iki tane özel oyuncu çıkarttım. Bak beş açmıyor. Bu taktikle iki özel oyuncu. Şimdi bu taktikleri ben tekrardan yapayım, açayım. Hadi bakayım. Bu kez çok güvendim. Haydi, içimde niye öyle bir his var. Tamam, buraya kadar yaptık. Şimdi üç ke iki kere hazır iptal, üçüncüye vuracağız. Şimdi internet aç kapat yapacağız. Bu kez Wi-Fi'yi burada açacağım. Mobil veri de top açılırken açacağım. Bu kez tam tersini yapacağım. Wi-Fi'yi açtım. Mobil veriyi kapattım. Şimdi bastım. Hemen şimdi mobil veri, Wi-Fi kapatıp mobil veriyi açtım. Tamam. Tamam. Haydi. Niye değişik yandı la? Bu yanmadan kaynaklı mı? Normalde rengarenk yanıyor da herhalde epic çıktı. Bu kez çıktı mı? Kim geliyor? yedi numara David Villa baba, bombacı. Oha. Kaç bombacım oldu? dört bombacım oldu. Cincik ya. Vallahi billahi ya. Bakın bak arkadaşlar, bu videoda sadece dört yüz M C harcadım ve bir epic. dört yüz M C'de bir epic. Gördünüz ya. Daha onu geç. üç tane de özel oyuncu çıkarttık. yedi tane açtık. üç özel, altı tane mi? altı tane açtık. üç özel oyuncu. Biri de epic o. Özel oyuncunun. Taktik baba işe yarıyor ya. Daha ne istiyorsunuz baba? Bak bazen işe yaramayabilir. Bazen tek atmayabilirsin. İkinciye, üçüncüye yarayabilir. Ama işe yarıyor. Her zaman işinize yaramaz ama çoğu zaman işime yarıyor. Bak benim aynı hafta ikinci özel oyuncum. Şuradan da Mert Günok'u çıkarttım. Baba vallahi çok iyi oldu ya. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Bu taktiği yapmayı unutma. Taktiğin ismini de ne verelim? Yorumlara yaz da bir isim verek. Oğuzhan taktiği mi diyeyim, ne diyeyim? Ya da Konami hoplatan taktiği. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Akşam yarınki videom daha güzel olacak. Çünkü sizlerden biriyle V S atıp bir gameplay atacağım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Golcü içgüdüsü verdim ve yüz dört oldu. Güzel. İyi iyi. Allah helal. Ya beleş kartı da vardı bende zaten, o da yüz dört de keşke Suarez çıkaydı ya. Neyse, sağlık olsun.